Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lumber Tycoon 2 oynayacağız. Evet. Şimdi lan önce size bir nasıl şey yapacağınızı göstereceğim. Şimdi ilk başta 20 dolarla başlıyorsunuz. Buradan geliyorsunuz. Ben gelişeyim. Ben size göstereyim. Buradan geliyorsunuz. Bunu buraya koyup aşağıda bir şey çıkıyor. Ona basıyorsunuz. 12 TL diyor. Ben ne hocam? Siz yes derseniz 12 TL'niz gidiyor ve bu baltayla ne yapıyorsunuz? Şimdi onu göstereceğim. Şöyle ben bir kendi şeyime gideyim. Evet, benim yerim. Birazdan beni ışınlayacak. Gördüğünüz gibi. Kendime 2000'lik balta aldım. Şimdi o test edeceğim. Of. Ben bir şey diyeyim mi? Fena ha. Şimdi size nasıl başlangıçta ne yapacağınızı göstereceğim. Arabam var benim. Şimdi onu da nasıl alacağınızı göstereceğim. Grab diye başlayacağım. Elinize alıyorsunuz. Şu 8 TL verin de arabam gelsin. Normal 400 TL ha. Hadi gel. Ha. Şimdi şurada başlıyorsunuz değil mi? Göstermiştim balta alacağınızı. Şimdi ağaçları kırıyorsunuz. Sonra ağaçları ben de size bırakın bu konuya geçeceğiz. Ben de şöyle göstereyim size. Şuraya da kır. Ha. Bunu grab deyip elinize alıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz. Buranın yanında bir şey var. Rudrus'un yanında bir şey var. Bunu buraya koyarak satıyorsunuz. 354 TL vardı. Kaç TL geldi? 15 TL yok. 11 TL geldi galiba. Neyse o önemli değil. 12 pardon. Sonra şimdi size nasıl ev alacağınızı göstereceğim. Öyle para kazanıyorsunuz. Sonra sattınız ya. Sonra böyle bir yer var.
Buranın hemen yanında. Solunda yani. Şu ismini de göstereyim. Land Story. Şimdi bu adamla konuşuyorsunuz. Can't find diyorsunuz. Sonra yeah diyorsunuz. Ben 3 seçenek çıkacak. Sizde iki seçenek çıkacak. Bu seçeneğin en üsttekini şey yapıyorsunuz. En üsttekine basıyorsunuz. Her şey en üst. Bu adamda. Tamam. Anlamışsınızdır siz beni. Şimdi baltaları da buradan alıyoruz. Şimdi daha çok kolay para kazanmanın bir yolu var. Bundan alıyorsunuz. Bunun başka türü de var. Arabayı da buradan alıyorsunuz 400 TL. Şöyle fiyatına basıp bakabiliyorsunuz. Üstüne tıklıyorsunuz. Yukarı çık. Ay, aşağı en alt sol köşede çek diye bir şey var. En pahalısı bu bu arada. Bu muydu? Bu muydu? Neyse, en pahalısı en böyle daha büyük. Çünkü benim aldığım çok büyük şeyleri yapmıyor. Sonra ben size şöyle göstereyim. Benim garajım var. Şimdi ben ev yapacağım için bu odunları eve götüreceğim. Neyse, ev almayı da öğrettim. Evinizin tabelasını satabiliyorsunuz. Ben satacaktım da satamadım. Şöyle evime gideyim. Gördüğünüz gibi benim evim. Sonra bir dakika. Bunu buraya koyalım. Sonra buraya geliyorsunuz. Alıyorsunuz bunu grab diyerek. Şu tacı bir çıkarayım hele. Bunu böyle aldık. Alamıyor. Alamıyorum. Alamıyorum. Alamıyorum, alamıyorum, alamıyorum. Evet. Şimdi bunu aldık. Yeter ama. Neyse, size gösterdiğim şey var ya. Makine. İşte o makine, bu makine. Bunu daha da büyütebiliyorsunuz. Bir tane eşya var. Onu da gösteririm belki. Neyse, bunu buraya bırakıyorsunuz. Ya.
Bunu şöyle bırakalım. Ya ben bir video çekeceğim. Başarısız oluyor. Kardeş şuradan geçeceksin alt üstü. Geçti ve kabuğu soyulmuş halde çıkıyor. Dur ben bunun ayarını küçük yapayım da. Tamam, susturdum. Bunu da en düşük şey yapacağız bir. Tamam. Sonra bunu alıyorsunuz. Bu arada ben tam gösteremedim. Bir dakika. Şimdi benim o çubuk gibi olan malzemem var ya, onu da nasıl alacağınızı göstereceğim. Merak etmeyin. Çok pahalı değil ya. Bir tane bir şey alacaksınız. O size otomatik geliyor. Şimdi bendeki o çubuk ne işe yarıyor? Şimdi bu ev yapmak için yarıyor bu malzemeler. Bunlardan bir tane alıyorsunuz. Ha, benim o makineye taktığım şey de şu. Ondan da mutlaka alın. Makinenize daha kolay koyabiliyorsunuz. Yani böyle büyük, geniş oluyor. Araba almayı göstermiştim. Şurada. Kayıt yapıyor mu? Bakayım. Aman diye. Bir dakika arkadaşlar. Ne? Tamam. Öyle. Kayıt yapıyor mu? İnşallah yapıyordur. Uğraşmak istemiyorum. Tamam. Satmayı da göstermiştim. Para vermeyi de göstereyim. Menü diyorsunuz. Git money diyorsunuz. Öyle. Şimdi size şey almayı göstermiştim. Koyuyoruz onu, böyle geliyor. Şimdi bunu böyle dolduracağız. İçine blok koya koya. Ben de bunu videolardan öğreniyorum. Bu arada. Ben de video seyredip size gösteriyorum. Dönüştür. Bunu bu arada sattığınızda kabuğu soymuş bir halde sattığınızda da çok para veriyor.
Şöyle en düşük şey alayım hele ya. Tamam. Artık tam çıkar. Hatta tam çıkmasın, dur. Daha çok para veriyor böyle arkadaşlar. Siz de bunları full seviye yapmayı unutmayın. Daha çok para veriyor. Küçük çıkıyor ama daha çok şey kaplıyor. Daha çok ev yapma şeyi kaplıyor. Ondan sonra daha çok ev yapmamız işe yarıyor. Daha çok para kazanmanızı neden oluyor. Bunu yani aldığınızda full şey yapın yani. Bunu da çıkarttık. Küçük geliyor ya, daha çok yer kaplıyor işte. Ha, durun size bir şey daha öğreteceğim. Bu bloklar bu arada böyle durmuyor ha. Bunlar birleşiyor. Şunu 56'ya düştü gücü. Tam değmediği için. Tamam. Bir dakika ne gösterecek? Ha, bunu koymayı nasıl? Şimdi aşağıda bir tane çubuk geliyor. Onu böyle alıyorsunuz ve elinizle yön veriyorsunuz. Yeter artık, bir dahakine bilgisayardan çekeceğim. Tabletten kayıt alacağım, bilgisayardan çekeceğim. Bu ne ya? Tabletten oynamak krizmiş. Heh, dur sonra koyarız. Ben şunun farlarını yaksam. Heh, tamam o zaman dur. Şuraya şöyle bir ışık gelsin. Şöyle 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 ışık gelsin. Oh, rahatladım he. Vallahi. Bırak. Da. Al. Bunu böyle koy. Tamam. Bunu koyarsak kaç olur? Oo, çok az kaldı. Çok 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 az kaldı.
Düşmez inşallah. Şunu koyduğum anda hatta onu satarız. Dur şu minnağı koyayım. Bunu da böyle koyduğumuz anda tamamladık. Göz gibi. Bırak şuraya şunu. Gördüğünüz gibi bir tane duvarımızı yaptık evimizi. Sonra buradan tekrar koyuyorsunuz. Ben bu arada 2000 lira vermişti oyundaki arkadaşım bana. Gittim bir tane en güçlü baltayı kazanmak için lavlı yerde öldüm. Baltalar falan hep orada kaldı. Dedim sürekli ölürüm almayayım. Dedim sonra arkadaşım vermişti bir de o baltaları ya. Sonra dedim 2000 ne alayım? Ben niye dan diyorum? Ben çıkıyordu. Dedim 2000 ne alayım daha güçlü olur. Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Şimdi daha çok ağaç keselim. Bunu al. Koy. Video kaç dakika oldu bu arada? Bakabiliyor muyum buradan? Bakamıyorum. İnşallah fazla uzun sürmez ya. Neyse. Şimdi yeterince öğrettim. Belki bir şey daha öğrenirsem. Bir susmadım, bir susmadım. Belki başka bir şey daha öğrenirsem falan şey yaparım. Video çekerim. Ev yapmayı öğrettim. Herkes ayrı ayrı videolarda yapıyor. Ben bir videoda hepsini gösteriyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi ilk videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay. Mecbur buradan kapatacağım.